Araç sahiplerine müjde. Akaryakıta beklenen indirim geliyor. Benzinin litre fiyatı bu gece yarısından itibaren düşecek. Merkez Bankası'nın 750 baz puanlık artışla faizi %17.5'ten %25'e çıkarmasının ardından dolar gerilemeye başlamıştı. 27 lira seviyelerinden 25 liralara kadar düşen kur daha sonra 26 lira seviyelerinde dengelenmişti. Dolardaki düşüş sonrası akaryakıta beklenen indirim geliyor. Bu gece yarısından itibaren benzinin litresi 99 kuruş düşecek. İndirimin ardından benzinin litresi Isparta'da 38 lira seviyesine inecek. Bilindiği gibi akaryakıt fiyatlarına son dönemde üst üste zamlar geldi. Mayıs ayında gerçekleştirilen seçimler öncesi benzinin litresi 19 lira seviyelerinde, motorinin litre fiyatı ise 18 lira seviyelerindeydi. 3 aylık sürede akaryakıt fiyatları iki kattan fazla arttı. 16 Temmuz'da kurşunsuz benzinin litre fiyatı üzerinden alınan ÖTV tutarı 2.52 liradan 7.52 liraya, motorinin litre fiyatı üzerinden alınan vergi tutarı ise 2.05 liradan 7.05 liraya yükseltilmişti. ÖTV kararının ardından benzin ve motorin grubunda 6 lira fiyat artışı meydana gelmişti.